Merhaba arkadaşlar, bugün sihirli karelerden bahsedeceğim. Sihirli kareler ilk olarak milattan önce altı yüz elli yılında Lu Shu efsanesiyle karşımıza çıkar. Anlatılanlara göre eski Çin'de büyük bir sel oluyor. Bunun için de halk arasında lanetli olduğuna inanılan Sarı Irmak'ın kenarlarına topraktan bir set yapılıyor. Daha sonra çalışmaları kontrol etmek için gelen imparator bir kaplumbağa görüyor ve kaplumbağanın kabuğunda bugüne kadar hiç görmediği bir şekil gördüğünü fark ediyor. İmparator bu şekli hemen Lu Shu adıyla kayıt altına alıyor. Bizim bu karelere sihirli kare dememizin sebebi sayıların belirli bir düzene göre dizilmesidir. Sihirli kareler eşit sayıda satır ve sütuna sahip bir kareye yazılan sayıların satırlar, sütunlar ve köşegenler boyunca toplamının sabit olduğu karelerdir. Şimdi beraber sizinle üç çarpı üçlük bir sihirli kare oluşturalım. Bu üç çarpı üçlük sihirli karemizde her satır, sütun ve köşegenlerimizin toplamı on beş olmalıdır. Şimdi bu sihirli karemizi oluşturmak için önce her kenara birer tane kare çizeceğiz. Daha sonra sayılarımızı yerleştireceğiz. Çapraz bir şekilde. Bu üç çarpı üçlük bir kare olduğu için bu dışına çizdiğimiz karelerdeki sayıları dokuzu üç birim sola götürerek bu kareye yazıyoruz. yediyi üç birim yukarıya götürerek buraya, biri üç birim sağa getirerek kareye, üçü üç birim aşağı getirerek bu kareye yerleştiriyoruz. Bir sihirli kare oluşturduk. Şimdi bakalım on beşi elde etmiş miyiz her satır, sütun ve köşegende. Topladığımızda on beş, on beş ve on beş ettiğini, köşegenlerimizde de on beşer ettiğini görüyoruz.